Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Tercih sürecinde yanınızda olmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda da Beylikdüzü Başarı Merkezi'ne gitti Vural hocamız ve Aydın hocamızla birlikte çok değerli bilgiler verecek. Videonun konusundan bahsedeceğim ama öncelikle genel bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Tercih süreci boyunca canlı yayınlarımız olacak arkadaşlar. Her gün sizler için canlı yayın açacağız ve buradan yine sorularınızı sorabileceksiniz. Bütün bu videoların altına da sorularınızı bekliyoruz arkadaşlar. Ayrıca bölüm meslek tanıtımları, tercih sürecinde dikkat etmeniz gerekenlere dair de videolarımız devam edecek. Şimdi videomuza geçelim. Bu videomuzda Vural Hoca ve Aydın Hoca sizler için sayısalda yüksekten uçanlar, yani iyi derece yapmış öğrenciler için bölüm meslek tavsiyeleri verdi. Hadi gelin hep birlikte dinleyelim.
Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Nihayet sonuçlar açıklandı ve artık tercih sürecine girdik Aydın Hocam.
Evet hocam.
İstanbul'da Beylikdüzü Başarı Merkezi'ndeyiz Aydın Hocamızla beraber. Bu videomuzda sayısalda yüksekten uçanlara diye bir başlık attık.
Evet. Yüksekten uçan öğrencilerimiz.
Evet, onlara bazı önerilerimiz var. İsterseniz bunlardan bahsedelim biraz. Ben hemen değinmek istiyorum. Burada 7 tane bölüm belirtmiş Aydın Hocamız. Bu meslekler gerçekten de sayısaldan yüksekten uçandan, yüksekten uçanlar ne demek? Onu bir söyleyelim önce.
Yani çok iyi dereceler yapmış ama tıp, diş hekimliği, eczacılık alternatifinde farklı bölümler isteyen, yeni bölümler isteyen, kendilerini farklı alanlarda yetiştirmek isteyen öğrencilerimiz için tavsiye ettiğimiz bölümler.
Öğrencilere yönelik. Çok güzel. Şimdi bu bölümleri teker teker konuşalım. Birinci sırada en çok revaçta olan, belki de olması gereken diyelim, yapay zeka mühendisliği var.
Konuşalım. Evet. Yapay zeka mühendisliği son dönemde özellikle hayatımızın her alanına girdi. Nasıl girdi? İşte insansız hava araçlarından silahlı SİHA'larımıza kadar savunma sanayi de var. Günlük hayatımızda da var hocam. Elon Musk'ın üretmiş olduğu insansız araba Tesla şu an Amerika'da kullanılıyor biliyorsunuz. Bunları yapay zeka mühendisleri tasarlıyor. Bir de akıllı ev dediğimiz evlerimiz var günlük hayatımızda. İşte cep telefonumuzla evimizdeki lambayı kapatabiliyoruz, açabiliyoruz, fırını çalıştırabiliyoruz, buzdolabının derecesini alçaltabiliyoruz, yükseltebiliyoruz. Bunların hepsini yapay zeka mühendisleri,
Ve gelişime çok aç şu anda bu alan.
tabii ki alanı çok geniş. Bütün makinenin olduğu her sektörü yönetebilen bir mühendislik demek. Yani yazılım mühendisliğinden bir tık farkı sadece kodlama değil, kodlamanın da ötesinde programlama, programlamanın ötesinde yönetebilme. Hatta gelecek dönemde sanayide 5 diye geçiyor bu yapay zekanın adı. İnsansız fabrikalar yapmayı planlıyorlar hocam.
Anladım.
Yani bir işçi yerine 5 işçiyle belki 10 işçiyle çalıştırılabilecek, çalışabilecek fabrikalar da sanayide de bunun devrimi var şu an. Sessiz bir devrim ve insanlar gelecekte iş adamları ve işte günlük hayatımızda biz de yapay zekaya daha fazla ihtiyaç duyacağız.
Peki bu akıllı uygulamaları da yapay zekaya dahil edebilir miyiz? Yani işte alışveriş uygulamaları, bunlar daha çok yazılım mühendisliğini ilgilendirdiğinin farkındayım. Sadece orada biraz seçici davranmaları, müşteriye yönelik, hedef kitleye yönelik hareket etmeleri buna uygun Tanımlı.
Tabii burada Yapay zekada sadece günlük hayatımız, arabalarımız, İHA, SİHA dedik ama finans sektörüne kadar. Çünkü oradaki programlamalar, aynı sizin dediğiniz gibi günlük hayatımızdaki diğer uygulamalar, elektronik ticaret, bunların siber güvenliğine kadar her alanda çalışabiliyorlar.
Hı hı. Anladım.
Alan sınırlaması neredeyse yok gibi. Tabii bu alanda yetişmiş öğretim üyesi sayısı az olduğu için de maalesef şu an Türkiye'de 3-4 üniversitede var. Bundan dolayı da sıralamalar ciddi, öne açık ve dünya çapında.
Ama önü açık yani kesinlikle ihtiyaç olacak.
Yani ben edebiyat öğretmeniyim, tarihi anlatamam. Ama yapay zeka mühendisliği fabrikadan bankaya, silah sanayinden evinizdeki mutfaktaki akıllı buzdolabından ankastre ürünlerinize kadar, kombinizin ısı sıcaklık ayarına kadar tüm bunları yönetebilen, organize edebilen kişi yapay zeka mühendisi.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. İkinci sırada benim sevdiğim mesleklerden ve öğrencilere yine birkaç senedir özellikle tavsiye ettiğim mesleklerden bir tanesini işaretlemişsiniz.
Evet.
Pilotaj. Bunun önünün nasıl açık olduğunu az çok görebiliyorum.
Evet.
Yani bence sadece turizmde değil, hani lojistikte de çok fazla olacak. Hatta uçan araçların artması da belki buna bir destek ama sizin de yorumunuzu alalım.
Evet.
Neden pilotaj?
Biliyorsunuz İstanbul Havalimanı virüs öncesi planlamış, projelendirmiş ve günlük hayatta kullanılmaya başlamış bir havalimanıydı. 250 milyon yolcu hedefleniyordu. Tabii pandemi dönemiyle bu rakamlar biraz geriye doğru düşse de dünyada bir turizm sektörü 1,5 trilyon doların üzerindeydi pandemi öncesi. Şu an pandemiden sonra bunun 3-3,5 trilyona fırlayacağı hesaplanıyor. Bu turizm boyutu. İkinci boyutu sizin dediğiniz gibi lojistik boyutu var. İnsanlar artık daha çabuk mala, hizmete ulaşmak istiyor.
Hı hı.
Ve Türk Hava Yolları şu an kargoda dünyada ilk 10'u hedefleyen bir firma haline gelmiş durumda. Ve bu pandemi dönemine rağmen lojistikten dolayı çok büyük zararlar etmiyor.
Hı.
Yani lojistik sektörü pilot havacılık anlamında gelişmemiş olsaydı bugün belki de çoğu hava yolu şirketimiz çok ciddi sıkıntılar yaşayacaktı.
Pilotaj deyince sadece yolcuları taşıyan uçakları düşünmemek gerekiyor.
Değil. Hatta ben size şöyle söyleyeyim Vural Hocam. Türkiye'de 1000'in üzerinde hava yolu taşımacılığı şirketi var. 1000 şirketin üzerinde.
Hı hı. Ama hocam bunların çok fazla farkında değiliz. Hatta Türk Hava Yolları da eleman yok. O yüzden diyorum yurt dışından sürekli olarak personel aldığını biliyoruz.
Evet.
Yeterli sayıda personeli hala Türkiye'nin yok.
Hatta Çin Hava Yolları hocam, ben size daha ilginç bilgi söyleyeyim. Pilotları başka ülkelere, başka şirketlere geçmesin diye kendi pilotlarına kendi şirketin hisse senetlerini veriyor. Böyle de bir durum var.
Devlete bağlı.
Türk Hava Yolları'nda da çok farklı ülkelerden, Yunanistan başta olmak üzere Avrupa ülkelerinden pilotlar var ve çalışıyor. Çalışmaya da devam ediyorlar.
Önü açık bir bölüm, mutlaka ve mutlaka arkadaşlar araştırın.
Önü açık bir bölüm.
Yazılım mühendisliği var 3. sırada. Aslında yapay zekaya paralel ama yapay zeka biraz daha spesifik.
Evet. Evet.
Yazılım dediğimizde daha geniş bir alana yayılıyor. Bu da hala ön planda kalan bir bölüm.
Yazılım mühendisliği özellikle elektronik ticaretin bir numarada son dönemde uygulamaların çok yayılması, yaygınlaşması.
Hı hı.
İkincisi bankacılık sektörü. Şu anda şubeye gerek kalmadan cep telefonlarımızla tüm işlemleri yapabiliyoruz. Bütün bunları planlayan, programlayan kişiler, siber güvenliklerini, altyapılarını sağlayan kişiler Yazılım mühendisliği. Türkiye'de 1200 civarında öğrencimiz yazılım mühendisliği alanında okuyabiliyor. Çünkü fazla bir fakültemiz yok. Hatta bu konuyla ilgili Türkiye'de yetişen yazılım mühendislerinin yurt dışına gitmemesi için yazılım odası hükümetten yasa tasarısı bekliyor. Yani yurt dışına çıkışı zorlaştırmak adına, beyin göçünü engellemek adına.
Beyin göçünü engelleyelim diye.
Çünkü yazılım mühendisleri de sadece işte bankaların siber güvenliği, elektronik uygulamalar değil. Günlük hayatımızın her alanında işte cep telefonlarımızın güvenliğine kadar her alanda iş bulmakta son derece aranan bir bölüm ve de kabul edilen bir bölüm. Ben size şunu da söyleyeyim hocam, kendi alanınız olduğu için. Matematik bölümü öğrencileri şu an ekstra yazılım kurslarına giderek matematik öğretmeni değil, yazılım mühendisi olarak çalışıyorlar şirketlerde.
Yani ben de desteklerim bunu. Eğer matematik öğretmeni olmak istemiyorlarsa, mühendis olmak istiyorlarsa.
Evet. Alternatif olarak bunu yapan öğrencilerimiz var.
Hocam özellikle bazı büyük alışveriş sitelerinin dahi Türkiye'de yeterli yazılımcı olmadığı için yurt dışına yöneldiklerini, hatta ve hatta bazı yazılımcıların bazı özel programları kullanan insan bulmak o kadar çok zor ki o yazılım diline sahip olan mühendisleri bulmak.
Evet.
Adamlar çok ciddi ücretlerle o personeli yurt dışından getirdiklerini biliyoruz. Bu da bu bölümün herhalde önünün ne kadar açık olduğunun bir göstergesi.
Hem öyle hocam hem de bizden de iyi olanlar, işte güzel üniversitelerden mezun olanlar, dereceli mezun olan öğrencilerimizi maalesef yurt dışına da götürüyorlar büyük şirketler.
Peki hocam 4, 5 ve 6. sıradaki mesleklerden bahsetmek istiyorum.
Evet.
Üçü de aynı kulvarda.
Aynı.
Birincisi 4. sıradaki uçak mühendisliği, revaçta olan mesleklerden bir tanesi demişsiniz. Beşincisi uçak elektrik elektronik. Bu biraz daha teknisyenliğe yakın bir durum.
Teknik fakülte, evet.
Teknik fakülte evet. 6 uçak gövde motor yine aynı şekilde.
Yine teknik fakülte, evet.
Peki bu üçünün farkı nedir? Mesela ben uçak mühendisi
Hı hı.
olamıyorsam uçak gövde motoru tercih etmeli miyim? Bu benim işime yarayacak mı? Neler tavsiye edersiniz?
Şimdi uçak elektrik, elektronik, uçak gövde motoru neden yazdık hocam? Bir numaralı sebebi mühendis bir şirkette 10 tane 15 tane çalışır.
Evet.
Bilemediniz 20 tane çalışır. Bunu bana söyleyen de Türk Hava Yolları Teknik'teki bir velimdi. Hocam mühendise kağıt gelir Boeing'den hata gelir. Onu Türkçe eder, bize verir, biz tamir ederiz. Dolayısıyla uçak elektrik, elektronik, uçak gövde motor teknik fakülteleri zaten Türkiye'de 3-4 üniversitede var. İşte Kocaeli, Kayseri, Konya, son dönemde Samsun'da da açıldı. 3-4 fakültede var. Hani puanı bir tık daha geri olan, sıralaması geri olan öğrenciler için de tavsiye ediyoruz. Ve iş bulmaları da kolay. Çünkü bir teknik, tabii daha geniş bir istihdam alanı var.
Daha geniş bir istihdam alanı var mühendise göre. Daha çok ihtiyaç var çünkü.
Daha çok istihdam var. Bu üç bölümü niye tavsiye ediyoruz derseniz, Bunların şöyle bir avantajı var. Uçağa hakim oldukları için Türk Hava Yolları Akademi'ye girerek Türkiye'de 3-4 tane de özel havayolculuk şirketi var.
Hı hı.
Pilot yetiştiren. Bu şirketler işte belli bir ücret karşılığında sizi pilot yapabiliyor. Bunlar uçağa hakim olduğu için ilerleyen zamanda pilot da olabilirler. Yani sadece uçak elektrik, elektronik, uçak gövde motor ve uçak mühendisi değil. İsterlerse akademilere veya özel uçuş okullarına giderek çok rahat bir şekilde pilot olma imkanları da var. Yani tek başına bir bölüm değil. Elektrik, elektronik artı pilot artı teknik eleman.
Hı hı.
Ve ben size şöyle söyleyeyim hocam son olarak. Uçak, elektrik, elektronik ve motor sadece Türkiye'de değil, dünyada da sıkıntı. Dünyada da sıkıntı olduğu için Türkiye'deki Türk Hava Yolları teknik elemanlarını yurt dışındaki firmalar çok ciddi rakamlara transfer ediyorlar hocam şu anda.
Hı hı. Anladım.
İnternette arkadaşlar öğrencilerimiz girerse yurt dışı diye girdiklerinde görecekler ki bizim teknik elemanlarımızı transfer ettiklerini de görecekler.
Çok doğru. Şimdi 6 tane bölüm tanıttık.
Evet.
Bunlardan 4'ü havada, 2 tanesi de yazılımla ilgiliydi.
Dördü daha. Yazılım.
7. bölümdeyiz. 7. bölüm de gemi inşa ve makineleri mühendisi. Benim aslında kendi adıma tercih edebileceğim mesleklerden bir tanesiydi bu.
Evet. Evet hocam.
Sevdiğim mesleklerden bir tanesiydi. Denizi severim, o sakinliği severim. Fakat Türkiye'de gemi inşa makine mühendisliği ne yazık ki çok fazla rağbet görmedi şimdiye kadar. Fakat artık bazı vakıf üniversitelerin de katkılarıyla devreye girmesiyle biraz daha geniş bir alana yayıldığını ve bu noktada sanki bir atılım olacağını görüyoruz.
Devreye girdi. Devreye girdi.
Ne düşünüyorsun?
Hocam gemi inşa ve makinelerin alanı çok geniş.
Evet.
Sadece bir tane alanı yok, iki tane alanı yok. Hangi birini sayayım diyorum bazen öğrenciler.
Yat mı inşa edeceksin, yelken mi?
Aynen. Öğrencilerimiz bana sorduğu zaman oğlum diyorum hangi birini anlatayım? Bir gemi kaptanı olabiliyorsun klasik olan ve hepsinin eleştirdiği nokta hocam biz 6 ay gideceğiz 6 ay gelmeyeceğiz noktasında.
Hı hı. Bütün kaptanlar da öyle sanki.
Evet öyle zannediliyor ama son dönemlerde şirketler buna çok dikkat ediyor hocam.
Hı hı.
O süreleri çok kısalttılar. Bir en basitinden gemi kaptanı olabiliyorsunuz. Ömür boyu gemi kaptanı olacağını düşünüyor. Hayır, 2 yıllık bir tecrübenin sonunda ülkemizde İDO gibi, BUDO gibi, şehir hatları gibi firmalar da arıyor.
Hı hı.
Ve çok ciddi rakamlar veriyorlar.
Evet.
Bir gün çalışıyorlar, 2 gün dinleniyorlar ve ciddi rakamlara gemi kaptanı olarak kendi içimizde işte Eminönü Kadıköy hattında kaptan olarak çalışıyorlar.
Hı hı. <laughs>
Ve bunun için tabii sadece bunun için 2 yıl tecrübe istiyor.
Ki mühendislikten bahsediyoruz aslında. Yani Türkiye'de de buna çok ihtiyaç var.
Uzun yol kaptanlığında sadece 2 yıl sabır istiyor. 2 yılın sonunda siz o tecrübeyi şehir hatlarının önüne koyduğunuzda ya da bunun gibi şirketlere koyduğunuzda kısa mesafede de iş bulmanız çok kolay.
Hı hı.
Bu gemi kaptanlığı kısmı. İkinci bir kısmı var. Tersanelerde çalışabiliyorsunuz. Çünkü bizim bölümümüzün adı gemi inşa aynı zamanda.
Hı hı.
Dolayısıyla tersanelerde de iş bulma imkanı çok geniş ki burada sadece kuru yük gemileri, şilepler falan değil. Bunun yanında yatlarından Tutun o lüks yatların imalatından onun çizimi, tasarımı, imalatına kadar hepsinde en alt seviyeden en üst seviyeye kadar çalışabiliyorsunuz.
Hı
Petrol ve doğalgaz arama gemilerinde özellikle o platformların imalatında çalışabiliyorsunuz ki onlar da çok çok ciddi lira değil dolar üzerinden maaşları alabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bu deniz kısmıydı.
Hocam burada özellikle şunu da eklemek istiyorum ben. Öğrenciler şunu da biz bu bölümleri neden söylüyoruz sizlere? Hani elbette ki sevmediğiniz bölümü tercih etmezsiniz.
Evet.
Ancak bunlar geleceği parlak olan bölümler ki
Artı alternatif bölümler. Yani şimdi evet, diş hekimliği, eczacılık ya da hocam şöyle de bir sıkıntı var biliyorsunuz.
herkes sayısalda iyiysem tıp şu bu diye düşünüyordu.
Örneğin makine mühendisliğinden bugün 13.000 mezun var yıllık. 11.000 inşaat mühendisliğinden mezun var. Aynı şekilde 9.000 endüstri mühendisi yıllık mezun oluyor. Mesela benim dediğim gemi inşa makinalarından yıllık sadece 200 kişi mezun oluyor.
Halbuki ne kadar ihtiyaç olan bir Ve mezun olan öğrencilerimiz de oradan kendi öğrencilerimiz hemen iş buluyorlar.
Yani ve tabii
Hatta yani son sınıfa doğru şey yapıyorlar.
okurken son sınıf değil, Kerim Ertaş diye kendi öğrencim var, şu an çalışıyor ki İngilizce hazırlıktan beri çalışıyor.
Son sınıfa. Hı hı.
Yeter ki öğrencimiz çalışmak istesin.
Hı hı.
Buralarda zaten firmalar hani kız istemeye gider gibi size geliyor.
Üniversitelere geliyorlar.
Üniversitelere geliyorlar, gelin bizimle çalışın biz sizi yetiştirelim diye ayrıyeten burslar veriyorlar, ayrıyeten sizi takip ediyorlar ve öğrencilerimiz de çalışmak istiyorlar. Bu bölümde okuyan öğrencilerin hepsi şu anda mezun olmadan ayrıyeten çalışıyor. Bu gemi inşa ve makinalarında hocam dediğim gibi anlat anlat bitmiyor. Haritacı olarak belli bir yıl çalıştığınız zaman bu gemi İstanbul Ambar Limanı'ndan kalktı. Hollanda'ya gidecek, oradan Belçika'ya gidecek, oradan bunun planlamasını yapan insan olarak da çalışabiliyorsunuz. Yani ofiste de çalışabiliyorsunuz hocam.
Hmm. Anladım.
Artı bu arkadaşlar dolar üzerinden maaş aldığı için üniversitede hoca açığı da çok fazla. Belli bir tecrübeden sonra üniversitelerde zaten İngilizceniz var. İngilizceniz olduğu için çok rahatlıkla doçent, profesör olup üniversitelerde hoca olarak da çalışabiliyorsunuz. Hoca kadrosu noktasında da sıkıntı var bu bölümde.
Evet.
Yani
Uçmaktan korkuyorum diyorsanız uçak mühendisliğine değil gemi inşaata gelin diyebiliriz o zaman.
gemi inşa ben tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Şiddetle tavsiye ediyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Yani aslında sayısalda yüksekten uçanlara, hedefi yüksek olanlara çok güzel bence elmas niteliğinde bizler bölümleri tanıttık.
Evet. Evet.
Hep aynı noktalara odaklanmayın lütfen. Bu bölümleri mutlaka düşünün sevgili arkadaşlar. Yerine göre kazanacağınız bir tıptan, bir diş hekimliğinden daha iyi olabilir bu bölümler. Tabii ki bu biraz da sizin kişiliğinize bağlı. Umuyoruz ki hepiniz gönlünüzdeki mesleğe gidersiniz diyelim.
İnşallah.